Herkese merhaba arkadaşlar. EcrinveTaçmin'inGünlüğü kanalına hoş geldiniz. Hatırlarsanız Applaydu'nun serisini çekiyorduk. Applaydu'nun bir tane uygulaması var. Ben de oradan yumurta alıyormuşuz. Sonra ben aldım iki tane bunu şöyle. Evet, arkası böyle normal. Bunu ben açtım. Evet, burada böyle bunu oyunun içinde oynuyorsunuz. Bir tane suya koyuyorsunuz bunu. O da böyle hareket ediyor. Bunu yerleştireceğim. Bu yumurtadan çıkan oyuncaklar oyuna dahil olabiliyor. Şimdi bunu takmaya çalışacağım. Nereye sokacağız bunu? Evet. Burası kum, burası su. Dönülebiliyor böyle. Şimdi bunu açacağım. Çok heyecanlıyım. Ah, parmağım açtım. Burada konfeti kaşığı var. Oyuncağına geldi sıra. Hayatımda ilk kez bu kadar mutluyum. Nasıl açayım? Açamadım. Aa! Ne? Böyle bir şey çıktı. Aa arkadaşlar! Çıkartma da çıktı. Bakayım şimdi. Ha. Bunu alıyorum. Sonra dur şunu açayım da. Şöyle. Ah evet. Şunu bir tane uygulamadan şey yapıyoruz. Aynı uygulamadan şunu okutuyoruz arkadaşlar. Oyunu okutuyoruz. Ben de şunu yapmaya çalışayım da size böyle birlikte göstereyim. Zaten burada gösteriyor. Detaylı olarak bakabilirsiniz. Şimdi şöyle. Şimdi hadi bunu yapmaya çalışayım. Şu kağıdı alıyorum. Ha. Önce şu minnak şey nerede? Ben yapıp geliyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Arkadaşlar bunu böyle yaptım. Kaykay kayan bir kız. Şöyle. Şuraya çıkartmasını yapıştırdık önce. Burada da deniz Yunus burada. <laughs> Şöyle deniz yunusu. Şöyle döndürebiliyorsunuz. Çok tatlış. Mucuk. Böyle der. Bu da bununkisi. Hatta şöyle koyalım yanlarına. Bu da buraya böyle koyalım. <laughs> Evet.
Böyle. Şimdi aynı kız, aynı çocuk ve aynı şey. Arkadaşlar, burada da böyle KinderJoy. Çok güzel. Arkadaşlar, siz de bu uygulamayı kullanmanız için bu çikolatayı almanız lazım. Böyle. Kinder. Burada da çikolatası var. Tamam. Bunda bu arada bunları bu karakterleri oyunda kullanabiliyorsunuz. Çok güzel oluyor. Ben deneyeceğim. Size de göstereceğim. Şöyle. Allah. Öyle. Evet arkadaşlar. Burada da çikolatası var zaten. Yenilmelik yiyeceğim. Evet, güzel bir oyun da şuraya niye böyle yazıyorsunuz? Bunu okuyamayız biz. Neyse. Evet arkadaşlar, güzel. Aa arkadaşlar, bakın şuraya çıkartmalarını koymuşlar. Bu kız. Tamam. Şu Yunus balığını biraz koyu yapmış. Burada açık. Tamam. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Beğenmeyi unutmayın. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.